Mucizevi canlar, herkese selamlar. Mucizevi projelerimiz tam gaz devam ediyor. Öncelikle biraz bilgi vereyim size. Hey Sen Bir Mucizesin mobil aplikasyonumuz test aşamalarında Google Play Store'da ve App Store'da indirebileceksiniz. Az kaldı, hiç merak etmeyin, duyuracağız size. Ne yapacağız orada? 7/24 birlikte olacağız. Bildirimlerimiz olacak, şükürler, his yüklemeleri, vizyon panoları, enerjimizi temizleyecek podcastler, video setler, muhteşem video setler hazırladık içeriğinde. Para, ilişki, zayıflama, kilo alma, negatif enerji temizliği, mutluluk, affetme, bağ kesme gibi 7 tane video setlerimiz var. Muhteşem bir içerik geliyor. Çok güzel bir ürün oldu. İnşallah 7/24 sizinle mobil üzerinden birlikte olacağız. Kitabımızı hazırlamaya devam ediyoruz. Türkiye'nin ilk interaktif kişisel gelişim kitabı Hey Sen Bir Mucizesin. Onda da tam gaz dizgi aşamasındayız. Dizgi ve kapak. Bakalım onu da kolaylıkla en katkı olacak zamanda çıkarmamız için neler mümkün. Onun haricinde Almanya turumuz var gündemimizde. 27 Ocak'ta inşallah buradan sevgili canım oğlumla beraber Almanya'ya geçeceğiz. Bunun için neler mümkün? Frankfurt'a. 28 Ocak'ta Frankfurt'ta Access Bars seminerim var. 29 Ocak'ta da Köln'e geçeceğiz. Pazar günü de Köln'de Access Bars seminerim var. 30'unda yine Köln'de pazartesi günü de Access Facelift var. Ne yapacağız? Access Bars'ta biliyorsunuz kafamızda hepimizin 32 tane bar var, istasyon var. Bu barlarda ve istasyonlarda tüm yaşamımızı yöneten bakış açılarımız var. Buraya belirli proseslerde dokunuşlar yaptığımızda kafada ne varsa boşalıyor. Mucizevi bir alana açılıyoruz çok şükür. Yıllardır ısrarla bu semineri veriyorum. 2018'den beri, 2019'dan beri de Almanya'da veriyorum. Ve bir sürü mucizeler yaşadık. 5000 kişiyi geçti Bars eğitimi verdiğim. Sınıfın enerjisi o kadar yüksek ki, o kadar güçlü ki beni tüm dünyaya götürüyor. Şükürler olsun. Bundan daha iyi nasıl olur? Gelin o bir günü deneyimleyelim. Muhteşem araçlar edinelim. Sonrasında zihninizi dinginleştirecek araçlar edineceksiniz. Hem kendinize hem de herkese Bars yapabilecek hale geleceksiniz. O araçları hem kendinize hem de herkese uygulayabilecek hale geleceksiniz. Hepimizin kafayı boşaltmaya ihtiyacı var. Hepimizin yaşamımıza tıkandığımız alanları dönüştürme yolculuğundayız. Biz öyle sonsuz varlıklarız. Bars bunu kolaylaştırıyor. Şükürler olsun. Ve sizin üzerinizden etrafa da yayılıyor. Yani siz rahatlıkla annenize, babanıza, eşinize, çocuklarınıza, etrafınızdakilere Bars yapabileceksiniz. Artık bu eğitimin sonrası, bir günün sonrasında uygulamalar yapabileceksiniz. Onların da kafaları boşaltabileceksiniz. Tabii ki talep edenleri ve gönüllü olanları. Gönlü yoksa zaten kimseye bir şey yapamazsınız ama öncelikle kendimizi dönüştürebileceğiz. Ve Access'in biliyorsunuz bir sürü araçları var. Bundan daha iyi nasıl olur hayatın? Tüm bana kolaylık ihtişamla gelir.
Neşe ve ihtişamla gelir, bu kime ait gibi bunlardan da bahsedeceğiz ama bunların ötesinde temizlik cümleleri, temizlik prosesleri, bir sürü başka kavramı da öğreneceğiz ve idrak edeceğiz ve uygulayacak hale geleceğiz. Yani benim o gün size iki tane taahhütüm var. Bars'ı evde bekleyen kobayları da kendinize de yapabilecek hale geleceksiniz. Bir de ikinci taahhütüm, kafamız boşalacak, kuş gibi hafiflemiş halde gideceksiniz ve yaşamınızda aslında neleri dönüştürmeyi seçiyorsanız Bars bunu mucizevi bir şekilde kolaylaştıracak. Bir tane Bars eğitimi aldığınızda uygulayıcı oluyorsunuz. Aynı eğitimi ikinci bir hocadan yarı fiyatına aldığınızda yine uygulayıcısınız. Üçüncü defa aldığınızda yine yarı fiyatına eğitmen olma hakkınız oluyor. Yılda bir Access'in sistemine 250 dolar yatırdığınızda benim gibi eğitmen oluyorsunuz. Neden bunu anlatıyorum? Çünkü artık birçoğumuz bu alanda mesleki olarak çalışmalar yapıyoruz. Ve Bars eğitmeni olmak 3 günde çok kolay. 3 günde Bars eğitmeni olabiliyorsunuz. Benim gibi eğitimler verebiliyorsunuz. Bu da seçeneklerinizin arasında olabilir. Bunun için neler mümkün diyelim. Bakalım bu Almanya turumuzun, canım oğlumla beraber bu bilinç turunun hepimize hediyeleri, katkıları, mucizeleri nelerdir? Sizinle buluşmamız için neler mümkün?